Ve neticede karar verildi. Şimdi deniyor ki helikopterle gidecekler. Niye karadan gitmiyorsunuz? Niye Mudanya'dan bir kostere binip gitmiyorsunuz? İp atmayı biliyordunuz. Kosterin de halatını atıverin İmralı'ya. Niye İmralı'dan kostere binip gitmiyorsunuz? Görülmek mi istemiyorsunuz? Bilinmek mi istemiyorsunuz? İmralı'ya giderken Mudanya'da şöyle bir çarşıya pazara da uğrayın. Millete sorun, nedir haliniz, nicedir haliniz diye bir sorun. Biz 50 bin kişinin katilinin kapısına gidiyoruz. Ne diyorsunuz diye bir sorun bakalım millete ne söyleyecekler. Açız, feryat ediyoruz. 50 bin şehidin katilinin kapısına gidilmez mi diyecekler. Yoksa gidin ne istiyorsunuz, ne istiyorsanız yapın mı diyecekler. Niye gizli kapaklı gidiyorsunuz? Niye göğsünüzü gere gere o kostere binip de biz gidiyoruz çok iyi bir iş yapıyoruz diyerek meydan okumuyorsunuz da kapalı kapılar ardında iş çeviriyorsunuz?